Birazdan dönerim. Hadi harika amca Stan, aç şunu, ne yapıyor olabilir ki?
Dükler, burjuvalar ya da majesteler beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor anne. Artık kimseden korkmuyorum.
Düşes, böyle konuşamazsın.
Ah düşes olabilirim ama aynı zamanda ben bir kadınım anne.
Evet, işte gördün mü? Kapak olsun sana Elizabeth. <laughs> Tıpkı benim hayatım gibi. <laughs> Benziyor yani.
Mabel, sana bir şey soracağım. Perili bir evde takılıyoruz. Harika amca Stan'e ulaşamıyorum ve bunlardan tekini bile bu çocuklara söylersem benim korkak olduğumu düşünecekler. Ne yapacağım ben, söylesene. Mabel?
Gelecek geçmiştedir. İleri Oshima!
Mabel, sen onlardan kaç tane yedin?
50 bil.
Üf ya, üf ya, üf ya, üf ya.
Oo millet, bunu görmek isteyebilirsiniz.
Neymiş o?
Gördünüz mü?
Evet.
Demek söylenenler doğruymuş.
Dostum, bence içine girip yatamazsın.
İyi fikir. Hadi içine girip yat.
Ben bir cesedim.
Durun. Bunu yapmasak daha iyi olur.
Birileri korktu mu yoksa?
Söylemeye çalıştığım, neden risk alalım ki? Yani ya burası gerçekten periliyse? Perili bir dükkansa?
Yapma yapma, ne alakası var?
Hadi biraz sakin ol Kaptan Oyun Bozan.
Hani eğlence doktoruydum?
İyi de Kaptan Oyun Bozan gibi davranıyorsun, öyle değil mi?
Evet, birazcık.
Yani.
Durum güncellemesi. 9 yaşında bir bebeğiyle mekanda tıkılı kaldım.
Ben 9 yaşında değilim. 13 yaşındayım. Mantık olarak ergenim.
Ne oluyor? Şuna bakın.
Ne? Durum güncellemesi. Aa!
Tambry! Tambry!
Bizi duyabiliyor musun?
Ne yapacağız biz şimdi?
Bilemiyorum dostum, hiç bilemiyorum.
Hadi buradan gidelim artık.
Thompson!
Bekleyin. Az sonra rekor kıracağım. Ha? Ne oluyor?
Hadi bakalım, neyiniz varsa sallama zamanı.
Olamaz! İmdat! Çıkarın beni buradan, çıkarın!
Sen bir dans makinesisin.
Hayır, asıl sen bir dans makinesisin.
Hayır, olamaz.
Thompson!
Boş verin onu, hadi gidelim.
Bu da ne? Çocuklar, kapı kilitlendi.
Çekilin yolumdan! Aa!
Herkes dursun. Artık bu neyse kesin bir nedeni vardır. Belki ne olduğunu anlarsak buradan çıkabiliriz.
Aa, tabii sanki gitmemize izin verirlerdi. Amma saçmaladın.
Bilemiyorum çocuklar. Belki de Dipper haklıdır.
Evet tabii. Sanki hayaletler neler hissettiklerini anlatırlar. Aa, ne oluyor?
Sen canlı canlı ne kadar da lezzetli olursun.
Lee. Tamam tamam. Yanındayım koçum, hem de %100 dostum.
Hoş geldiniz.